Nazım Hikmet bir şiirinde "Gittiğim eğer bensem, söyle bana kimden gittim? Sende yoktum zaten ben. Ben yine bende bittim" diyor. O da uzağa hiç gidemeyeceği yerler sanmış bizim gibi. Meğer uzak bir yüreğin başka bir yüreğe varamadığı yermiş. Cemal Safi ise bu durumu çok iyi anlamış ve bence şöyle özetliyor;
‘’Vurduğun her yerden gül biter sanma. Sen beni ilk defa yaralamadın. Ben sana kul köle olurdum amma sen bana bir günlük yar olamadın’’ Hasılı; Bağlanmayacaksın bir şeye öyle körü körüne. O olmazsa yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin işte. Yaşarsın çünkü. Öyle beylik laflar etmeye gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela. O daha az severse kırılırsın.